Herkese selamlar, sevgiler değerli izleyenler. Yeni bir montaj bir deyişle uygulama içeriğiyle daha sizlerle birlikteyim. Bu seferki konumuz korna montajı. Bir çift orijinal Hella korna aldım. Bunları aracımıza montaj edeceğiz. Bunu titreyen korna rölesiyle takacağız. Bu tarz ürünleri kendi parçacımdan alıyorum orijinal olması için. Çünkü yan sanayisi çakması çok fazla var piyasada. iki yüz seksen ila üç yüz seksen hertz aralığında bir ses tonu var. yüz on sekiz desibellik bir gürültü oranı var. Oldukça yüksek. on iki voltla çalışıyorlar. on üç santimler. iki çarpı kırk sekiz wattlık bir gücümüz bulunmakta. Şurada montaj şeması var. Burada otomobil, küçük ticari, kamyon, tır ve benzeri traktör gibi tüm araçlarda kullanılabileceğini belirtmişler. Şöyle bir açalım. Kornalarımız kutusundan bu şekilde çıkıyor. Oldukça ağır. Arkasına üç tane demir koymuşlar. Bir tanesi bir kilo falan gelecek gibi duruyor. Ben ikisini şu şekilde takmayı düşünüyorum ama tabii bu yerimizin durumuna bağlı. Çift fişli oluyor bu kornalarımız. Tesisat kablolarından ek yapmamız gerekecek. Kutumuzda başka herhangi bir şey bulunmuyor. Hemen şurada da yine uygulamalarımda mutlaka taktığım titreyen korna rölemiz mevcut. Bunu kornanın yanına montelemeniz gerekiyor. Su almayacak bir şekilde. Eğer yer böyleyse de e, bunu direkt tesisattaki yuvasına oturtup orijinal rölesiyle değiştirebiliyorsunuz. Uygulamamıza geçelim. Hyundai Accent Era'larımızda korna hemen şurada oluyor. Şurada kırmızı gördüğünüz üzere. Tamponu sökmeden bunu değiştirebilecek miyiz? Bakacağız. Şuradaki bağlantımızı çıkaracağız. Şunları daha önceden çıkarmıştık bildiğiniz üzere. Bunlar eski zaten, bazıları çıkmıyor, yalama olmuş. Oldukça yıpranmışlar. Bunların yenilerinden de temin ettik. Bunları büyük ihtimalle çekip sert bir şekilde çıkararak ancak böyle sökebileceğiz. Çünkü hepsi eski gibi duruyor. Şuradaki onluk vidayı, şuradaki onluk vidayı ve şuradaki plastik soketleri çıkaracağız. Ardından kornamıza ulaşmaya çalışacağız. Dostlar gördüğünüz üzere bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Toplamda yedi adet buradaki soketimizi çıkardıktan sonra ve şuradaki onluk somunları söktükten sonra şöyle kastırarak kornalarımıza ulaşabiliyoruz. Tamponu sökmemize gerek kalmadı. Buradan sonra artık bize cırcır lazım olacak. Şuradaki bağlantıyı sökeceğiz, çıkaracağız. Orası da onluk somuna bağlı. Oradaki onluk somunu da çıkarttık. Buraya koyduk. Ancak buradaki dandikliği kimse yapmaz. Şu kablolara bakar mısınız? Şu kabloların durumuna. Ya şu arabalarda karşılaştığım durumlara inanamıyorum ya. Hani bunu hangi elektrikçi yapar ya? Yani bu, hiç mi utanma kalmadı bu insanlarda, ben anlamıyorum. Bakın şu orijinal tesisatı. Önceden bunun kazası olduğunda mavi kablo ne diye merak ediyordum. Bu mavi kablo şu sarının altındaki mavi kablo. Bu buraya gidiyor. Daha önceden buranın tesisatında sanırım bir sıkıntı oldu. Ya da kablo mu yetmedi, ne oldu? Ee, ya da elektrikçi bağlantıyı bilemedi. Şaseyi aracın şu bağlantı yaptığı yerden de alabilirdi. Ama akıllı vatandaş direkt aküden çekmeyi tercih etmiş. Tamam hadi o şekilde yaptın diyelim. Ya bu kabloların hali ne de arkadaşım ya. Yani şase alıyorsun ya. Şu hale bakar mısınız? Aşağıdaki bağlantılar açık. Şuradaki bağlantılar açık. Bakın. Şuradaki bağlantılar açık. Şimdi ben bunları düzelteceğim. Şu kabloları da düzelteceğim. Daha sonra takarken sizlere gösteririm. Bu arada şu şaseyi de şuraya sokayım. Size kornanın sesini göstereyim. Normalde bu şekilde çıkıyor sesi. Varla yok arasında bir şey. Bağlantımız hazır. Şuralara aldanmayın. Onları toplayacağım. Şuradan detaylıca anlatayım. Şu ana tesisattan gelen artı kablomuz. Şimdi bu artı kablosunu şuradaki seksen beş ile otuz numaraya köprü yapıyoruz. Amaç yani buradan aküden artı çekmeyeceğimiz için, yani buraya ekstra bir kablo fazlalığı yapmayacağımız için bu şekilde köprü yapmamız gerekiyor. Yapmazsak çalışmaz. Aküden gelen artı olarak geçer otuz numara. seksen beş numarada korna butonundan gelen olarak geçer. Köprü yaptığımızda çalışır. Ben köprüyü hemen şu makaronumuzun kırmızı makaronun olduğu yerden attım. Buraları da makaron çektim. Hemen şurada seksen altı numara var. Bu da şuradan aküden gelen eksi bağlantımız, yani şasemiz. Ardından yine buradan bir köprü alıp hellalarımızın, yani bu başka korna da olabilir, fark etmez, eksi bağlantılarına takıyoruz. Herhangi bir aracın yerinden şase alacaksanız ekstra şuradan köprü atmamıza gerek yok. Ancak ben kablo fazlalığı olmasın diye bu şekilde yaptım. Son olarak ise şurada iki tane seksen yedimiz var. Bunlar da Rölemizden çıkan artı bağlantılarımız. Artı bağlantılarda hemen şu yıldız vidaların olduğu yerler oluyor. Bunları da birer tane fiş ayarlayıp erkek fiş buraya takıyoruz. Bu arada bu işlemleri yaparken makaronunuz, fişiniz, yan keskiniz, bandınız, fazladan kablonuz olması gerekiyor. Aklınızda bulunsun. Hemen testini de göstereyim size. Ben yaptım ama şöyle düşmeyecek gibi dursun. Araç çalıştığında daha farklı ses verir. Hatta bir tanesini şasisini çıkartalım, ayrı ayrı da yapalım. Birisi ince ton iki yüz seksen, diğeri de üç yüz otuzluk olması lazım. Evet, birisi iki yüz seksen, diğeri de üç yüz seksen hertz. Birisi ince, birisi kalın ton olarak geçer. Şu gördüğünüz üzere low, şu gördüğünüz üzere high. Şu düşük ton, şu da yüksek ton. İkisi de aktif bir şekilde çalışıyor. Sırada kornalarımızın bağlantısını yapmak var. Öncelikle somunu şöyle taktım. Ardından rölemizle beraber buradan geçireceğim. Zorlayıcı olan kısmı sadece burası. Şu geniş taraftan geçirmeye çalışın. Takarken tamponu sökmeden şu şekilde rahatça yapabilirsiniz. Bakın. Şuradaki ilk gözden öncelikle bu uzatmamızı sokuyoruz. Evet dostlar. Şöyle bir mafsal yardımıyla bu şekilde sona kadar sıktım. Bir elimle diğer kornayı sıkmam gerekiyor. Kafa aparatını taktığımda da burayı tam göstermiyor. O yüzden kapatacağım. Evet değerli izleyenler, dağıldık. Çok kısa sürer dedim ama bayağı uzun sürdü. Şöyle topladım. Düzgün bir şekilde gördüğünüz üzere tesisatını da düzelttim. Şuradan aşağıya kadar belli olmuyor artık. Bağlantılarını yaptım. Buraları sıkıp toplayacağım. Yeni aldığımız bu klipsleri de yerlerine bir bir oturtturdum. Vidaları sıktım. Şu an işlemimiz tamam. Şimdi buraları bir toplayacağım. En son halini sizinle paylaşacağım. Aracımız çalışmıyorken korna sesimiz biraz daha yavaş tınılı geliyor. Aracımız çalıştıktan sonra ise tam performansla çalmaya başlıyor.
Sizlere tüm detayları aktarmaya çalıştım. Buraya kadar izlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yapmayı unutmayın. Kanalımda sizler için faydalı olabilecek birçok içerik mevcut. Boş vaktiniz olduğunda bunları da mutlaka göz atın. Kendinize çok çok iyi bakın. Yeni içeriklerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.